Koşsunlar.
Ama bak tepeyi alırsak kimseyi sokmayız ha. Tamam. Arka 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 sıkıyor. Oo, bir üçlü bir ikili
Bunları sıkıştıralım abi.
Ben sağa geçtim.
sıkıştıramazsın. Bak sağa bak, sağa bak.
Ha, üçlü de varmış.
Bir de önümüze bak.
Arada kaldık gibi.
Sağ tarafa.
Ben solu alıyorum beyler. Siz ortaya alsanız ha. Solu alıyorum ben. Ufuk.
Ben sağa aldım.
Kanka çok mu açıldın? Bak bizim full
Kanka adam mı var burada?
Aynen aynen. Sağda üçlü var.
Evet.
Arkada üçlü var.
benden kopmasaydın.
Ortada da ikili var.
Hadi bakalım.
Ben şu an yerleri bir belirledim de. Buna göre hareket edersek lootumuzu yaparız en azından.
MS var ya. Biri çatı mı yapmış acaba?
Çıkmış olabilir kanka.
Bir yakın.
Ha, bir bomba var da. Atıyorum. İki var içeride.
Yakın var Fury evi. Fury evi yakın.
Ben sana geliyorum Ersin abi.
Ufuk bana doğru bir...
Tamam abi. Saldım buraya ya. Memo çıksana buradan.
Çok üstünden Memo.
Çıktım çıktım.
Abi geliyoruz bir saniye.
Aa bu çekmiş. Öldü bu. Be. Aa boçuk öldürdüler. Zalım boylar.
Yunus baydım mı? Bunlar üçtü.
Yunus.
Ya.
Yunus Molotov'a gitti. Oy canı çok gidiyor.
Kanka öleceğin gibi.
Canı çok gidiyor.
Abi.
Yok kurtarabilirsin. Kurtarabilirsin. Sağı söylesenize. Sağın yerini söylesenize bir bana. Sağı tutmaya çalış.
Abi kırm çukur herhalde. Yola bakıyorum şu anda.
Ses var mı? Şu an ben hiç yerlerini bilmiyorum.
Var abi orada.
Biri şurada.
Karşımızda.
Ufuk gelsene. Yunus'la şey kalsın burada. Sen gel.
Set 1 var abi bende.
Ya Fury umarım karışmaz ya.
Rezon bitsin mi abi? Rezon.
Red zone'luk bir durumumuz yok gibi ya şu an.
Bizi bekliyor olabilir abi o. Diğer adam.
Deneyeceğiz. Aynen burada yakın ya. Bekliyor.
Abi geri gelsene.
Bekle.
Sisim var abi.
Baygına bayağı vurdum.
Kanka adamlar sağdaki üçlüyü aldı ya.
Tamam son bir son bir son bir oynasana.
Abi bizdeki mi kaldı?
Burada o zaman. Buradakine mi diyorsun?
Aynen.
Üçlüde. Ya red zone, red zone bir dakika. Oo, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Lan bak sakın sıkmayın bana arkadan. Tamam burada. Tamam öldü bunlar. Red zone. Yavaş. Tamam geçebildim red zone'u.
Kanka ilerleyelim mi? Buraya doğru.
Fury kaldı abi. Üçlü var.
Bir de araç lazım bize. Şu an gidip bakacağız, hala zıplıyorlar ha. Hiç durmadan <laughs> zıplıyorlar. Böyle bir yeteneğe sahipler ya. Hiç durmadan yapabiliyorlar bunu. 7.62 var burada. Baksana. 3 kişi mi zıplıyordu?
Evet abi.
Oo, yok.
Ne oldu?
Sıkıyor lan.
Arkaya atladı abi.
Bunların amacı farklı olabilir mi?
Bu abi bu. Sıkıntı bu arkadaşlar.
Emin misin?
Hmm.
Eminim abi bu sıkıyor yani değil.
Belki de hepsiydi. Belli etmediler.
Güven testinden geçemediler.
Değil mi?
Geçemediler. Elendiniz. Sana bir şey diyeyim mi? Bence denediler yine de bir hani belki bir ihtimal.
4x istiyor musun abi?
Ya bir tanesi
4.
Neyse ben şu Kar 98'i alıyorum.
bozdu ya. Diğerleri bir şey yapmadı. Bir tanesi bozdu işi.
Arkadaşlar güven testini geçemediniz. Oğlum Kar 98 aldım. Scope lazım şimdi.
Çocuk bağırıyordu. Lokman senin yüzünden falan diyordu.
Hadi ya.
Lokman gitti oraya pasa Lokman.
Lokman ver oğlum.
<laughs> Real testleri sen alacaksın Lokman. Araç lazım beyler. 2-3 tane araç getirin şuraya.
Ya bu nasıl?
Keyfimiz gelsin.
2 hours later.
Araç içeride.
Araç girdi.
Çıkacak mı o?
Abi lootlar çok kötü ya.
Yok yok abi daha yeni girdi bence. Yeni girdi abi.
Toki ile mi kapışıyor?
Evet.
Çıksaydı aslında bir takip başlayabilirdi.
Hatta buradan gözüküyor abi. Abi sağdan kafası gözüküyor ya. Çatıda.
Ha Tokin mi?
Yok yok abi. Şeyin school'un. Okulun abi. En son bak gözüküyor şu an. Aynen abi bak buradan vurabilirsin Ersin abi. Yanıma gelirse. Sabit duruyor. Çok sabit hatta. Bence vurup rushlayalım.
Ne kadar sabit?
Bayağı sabit abi. Bayağı. Ya adam diyor ki bana vurun.
Nerede ya?
Abi şurada bana
Ah.
İşaretlediğim yerde.
vur diyor abi şu an.
Adam diyor ki bana vurun. <laughs>
Baskın yapabilir miyiz? Burayı başkası da basar ha. Sadece biz değil. O ekip de görürse.
O zaman basmayalım abi.
Ama onları vursak lootlar da güzel olmaz. Drop'u nereye atmış? Drop arkada abi.
Bayağı iyi.
Pochinki.
Drop arkada.
Ersin abi Pochinki.
Gel abi gel, drop'a gidelim.
Pochinki indi mi? Alalım onu o zaman.
Gel abi.
Let's go.
Pochinki be ya.
En az üçleri var. Bug'dan gözüküyor.
Ersin abi al.
Oh wow.
Asla.
School'daki araca ne oldu ya? Adamlar gitmiş.
Şurada bir araç değiştirmişler.
Tokyo'daki duruyor.
Bak o olabilirdi onların aracı. Belki de aynen. Araç değişiklik gitmişlerdir.
Şurada da var bir tane abi.
Onun tekerini alabiliyor muyuz?
Alırız.
Tekerlek gitmiyor.
Abi onun arkasından bir araç daha var bak şurada.
Acaba
Aynen. Onun yanına gideceğiz şimdi. Hadi gidelim. Abi Toki ve School artık Aa, kasıyor kasıyor, fena kasıyor.
Let's go.
Beyler.
Birileri geliyor, birileri geliyor.
Çok fena kaçtı. Coşku mu?
Ya geçti. Suko Suko Suko.
Coşku.
Rush var. Kafa attı. Sniper var abi. Headshot dedi biri.
Biraz daha soldan.
Kanka onları biraz sollamam lazım.
Aynen sollasan aslında var ya, çok iyi duvar dibi görürsün hemen.
Evet abi. Deneyeceğim abi. Deneyeceğim abi. Ufuk tam karşımda kanka.
Hadi yedi. AK var ya. 4x var ya.
Çıktılar mı oradan?
Atlardan gözükmüyor ki.
Yok kulübenin arkasında var abi.
Abi iki kişi çıktı. Biri duruyor.
Çukura girden oldu mu?
Biri duruyor. Oldu oldu kanka. Şurada bir yerde.
O bize sıkar.
Abi scope var ya. Kör ediyor ya.
Abi arkada bir drop daha var. Onu da dızlayalım mı? AVM çıkabilir.
Drop'u mu alırız?
8x.
Hadi alana bak, buraya mı verdi?
Bunların tekerleklerini alsa mıydık?
Alabiliriz de. Tam alalım. Drop'u alıp gelelim o zaman ya.
Bir tanesini aldım ben. Tekerleğini aldım abi. Yunus gel.
Kanka bayabilirim ama yine de.
Tamam ikisi de gitmiş. Memo gelsene şu drop'u alalım kanka ya. Bir 8x alırız en azından.
Geliyoruz abi. Abi tepede araç var. Hangar.
Hangar.
Ersin abi. Rozhok tepe.
Tamam gel gel, sorun yok.
Aynen bak işaretlediğim yerde.
Tamam gördüm. Çıkıyor.
Hareket ediyor abi.
Evet çıkıyor.
Haberiniz olsun.
Gel bakalım bir. Drop'a gelir mi acaba? Gelirse güzel olur.
Aa, denk
Yunus.
Bir araç fight'ımız var.
geldi. Tamam abi devam.
Oo kasıyor.
Tam da yolda abi.
Onlar da drop'a geliyor olabilir. Canını basabilirsin değil mi Yunus?
Abi araba kafa.
Basıyorum basıyorum. Koyuyorum abi.
Araba mı var orada? Bak.
Yok yok o normal garajdaki kanka.
Kafa mı attı?
Spammış abi.
Yok yok garajdaki abi garajdaki.
Tam kafadan sek.
Şeylere bakın hemen.
MK var almadım.
8x.
3 yelek bıraktım. 8 yok abi. Çıkmadı.
Yazıklar olsun.
Çok ilerlemeyelim.
Kanka alan buraya kapanır ya. Alan buralara kapanır da.
Arada kalacağız kanka. 34 çok fazla.
Araç hareket ediyor abi. Toki.
Aynen ama en sağ dersin abi.
Tokin herhalde ya.
Abi şurada bekleyelim mi abi?
Abi buraları iyi. Karşıdan bize mi bakıyor?
Şurası güzel gibi.
Aynen.
Balkon da var. Hangar sağ var ya.
Adamlar hangarın içinde. Aha kapışma başladı.
Abi karşıda.
Abi fight dönüyor.
Görebiliyor muyuz acaba?
Abi ağaçtaydı.
Tam karşıda.
Ben iki gördüm.
Aynen. Üç katlı ev var ya onun dibindeler abi.
Abi direkt buraya alırsak.
O burası alan.
Buradan bir oynayalım kanka.
Lootumuz olur.
Onlar da alan dışı gibi.
Aracı saklamam lazım. Abi ben aracı yapacağım.
Ağaç.
Kanka kanka.
Oo bu ne? Canım basıyorum ben.
Hiç bomba yok ya.
4 kişi girdi oraya biliyor musun? Lan hangi birine sıkacağımı şaşırdım ya. Nasıl gidiyorlar?
Onlar gelecek bu arada abi. 18 saniyeleri var.
Aşağıdan hangara giderler, aracı alırlar büyük ihtimal Yunus. Yunus sağdan açılıp aracı alabiliyor musun?
Öyle yaparlar en fazla.
Sağdan açılıp.
Araç var mı ki orada abi?
Hangarın içine aynen.
Açılabilirim bu arada. Tamam abi denerim.
Açılıp hangara girebilirsen iyi olur.
Biri benimle gelsin karşılayalım.
Onlar giremez. Onlar giremez.
Tamam abi.
Bize koşmak zorunda kalacaklar.
Kanka beraber geçelim. Sen bakıyor atladı gibi he.
Buradan çıkar. Araba içerideydi.
Biliyorum biliyorum.
Bomba mı geldi? Sen bak.
Ben sis atıyorum sis atıyorum.
Arkaya gidiyor.
Aa gidiyor gidiyor.
Bomba var mı?
İki kişi. Biri de soldan açılmış. Ağacın orada Memo. Bak düz bakıyor, gördün mü?
Tamam bize göstermediler abi. Bize göstermediler.
Memo bak ağacın orada.
Ha içeride Ufuk.
Geldim.
Ufuk önümde sağımda.
Soldaki ağaç.
Alana gelmek.
Kulüp arkası.
Dikkat et. Sesini aldı Ufuk.
Alan dışıyız kanka.
Memo bu koşacak.
Bayılma.
Biliyorum.
Bu koşacak, mecburi koşacak. Beyler siz de gelin, boş verin artık. Aa çıktılar.
Tamam. Abi arka Yunus böyle gel. Yunus.
Alana bayılır o en fazla.
Kaçtım kanka. Biliyorum abi biliyorum geliyorum.
Bakıyorum sana.
Bak bak. Kanka. Tamam şimdi karşılarız Ersin abi. Orada bir baygın vardı.
Önünüzde sis olmasa çok rahat görecek.
Biri bayıldı. Biri bayıldı. Ben atmadım abi.
Hepsi gidecek bence.
İkisi de bayıldı ya.
Hepsi gidecek abi.
Evet hepsi öldü.
Ah be.
Onları lootlamamız lazım abi. Bir bakayım geleyim mi?
Hayır hayır. Çıkamayız Yunus.
Kanka tepeyi almamız lazım.
Çok eksiğimiz var ya.
Abi alanda burası şu an.
Tepeye koşacaklar.
Tepe
Tepeye koşacaklar.
Evet.
kanka 28 28 koşsunlar.
Ama bak tepeyi alırsak kimseyi sokmayız ha. Ki geç kaldık gibi. Değil mi?
Aracı var abi.
Bence de abi.
Araç nerede?
Abi 20.
Ulan sesi mi geldi?
Aynen araca binmiş birisi.
Aynen Boğaz'da adam var.
Düştü mü? Öldü galiba.
Düştü yine. Bu öldü.
Geliyor.
Bu öldü abi.
Gelsin.
Sağdan gidiyor. Sağdan. Gözükmeyecek bu arada.
Çok mu sağlı? Aa bak baygını gördüm.
En sağda olan. Evet bayağı sol.
Birini aldım ben.
Bayağı sol.
Gidiyor.
Gidiyor abi şu an. Şurada.
Beyler.
Ne yaptı ya?
Alan dışına çıkıyorum ben.
Şuradan çıkacak abi.
Kanka niye?
Yutamam abi.
Loot'u alacağım.
Abi çok vurur ya, ben girmedim.
Abi şu eve geçti adam sonları. Tek kişiydi bu arada.
Bana scope ver ya.
Tekti.
Beyler 4x MK falan var.
Abi bu işimizi görmez ya. Enerji lazım ya.
Bir de Groza var. Enerji de vardır büyük ihtimalle.
Bu Groza canları Ufuk çeksene o Groza'yı.
Nasıl çekeyim? Adam bakıyor şu an. <laughs> Emin misin?
<laughs> Nasıl?
Karattı kanka.
Eminim kanka. Onu alma. Aa 6 buldum Ersin abi, hadi yine iyisine.
Adam karattı diyorum adam.
Harbi mi?
Fight dönüyor.
Bakıyorum. Eğer bayılırsam Ersin abi.
Oo süper tamam.
6 buldum, yanına geliyorum hemen.
Tek sorumlusu Yunus'tur.
Tamam. Yunus'u banlıyoruz.
Geldim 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 geldim.
Tepe gelecek. Yolun karşısı da aslında alan.
Tamam abi bırakayım hemen.
Tamam Yunus gelirim.
Orası daha güzel biliyor musun?
Abi aracımız var ya, belki geçeriz.
Alanın ortası.
Kanka tepe çok fena.
O tepe dolu. Evet dolu.
Headshot'lı tepe.
Acaba karşıya geçsem mi onu düşünüyorum da şu an. Hani tepe bir sonraki alanda gelemesin diye aslında tutmaya çalışacağım da.
Alan versin tamam mı? Direkt geçelim.
Yunus.
Çok hızlı aracı al.
Buz verebilirim.
Üst kattan
Tamam.
Neredesin?
oynarız. Üst kattayım kanka.
Fena kasıyor abi.
Ne oldu?
Sağda var.
Sağa gelmiş.
Oy tepede biraz riskliymiş ha.
Ben de şırınga basacağım şimdi.
Tepe çok riskli kanka. Tepeye çıktığın an her taraf sana sıkacak.
Abi.
Sağ tarafı unutmadım Ersin abi. Sağ taraftan birileri sıktı. Ben sağ mı açılsam biraz ya?
Şurası mı?
Ya tepede ya.
Yani bu ev bile yeterli olur.
Aynen abi, o taraftan birileri.
Aynen gidiyorlar kanka, o tarafa gidiyorlar. Yukarı çıkacaklar beyler. Şuraya geçecekler.
Alan verdi, alan verdi. Beyler beyler araca çabuk.
Alana tam karşıya şu kırmızıya. Ersin abi oraya.
İn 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 in.
Bin.
Orada alanda.
Onlar kapışırken onlar kapışırken.
Hatta orada alanda.
Ama nereden? Ha, şuradan geçebilirim. Tamam şuradan geçebilirim herhalde.
Onun tepesi alanda. Onun tepesi alanda Ersin abi.
Nereni?
Bura değil tepesi. Buranın tepesi. Bura değil, bura alanda değil.
Sağ tepe alanda kanka.
Aynen.
Orayı alırsak atla atla. Tamam. Kanka gelin be.
Geliyoruz abi. Çok kötü. Önümüzü kestiler.
Ah be.
Yunus bayılma.
Tepeyi vermemeliydik.
Göstermiyorlar. Memo. Taktik yapmamız lazım kanka ya. Bizden birisi soldan açılacak. Üçümüz de buradan dümdüz çıkacağız.
Abi kulübede ya. Bayabilirsen direkt oynayabiliriz aslında.
Abi şu an tam tepemizde bu arada ya.
Büyük ihtimalle. Aynen. Orada olması gerekiyor.
Bir tam tepemizde.
Kanka arka sıkıntı biliyor musun? Şu arka olmasa.
Arka bizi tarayacak.
Tamam bunlar birbirine girdiğinde bizim çıkmamız lazım ortaya.
16 saniye var.
Ben bir tık öne gidiyorum.
İşte bak nereye gitti.
Sağlı oynasak. Sağlı oynasak abi.
Kulübe herhalde.
Abi şu kulübe sıkıntı abi. Kulübe sıkıntı abi. Ufuk kulübeye baymak lazım.
Body yedi kulübü. Biraz çıkabiliyoruz.
Arka gelmiş.
Arka oynuyor abi, dikkat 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 Ufuk. Oynamamız
Memo in,
Gördüm gördüm.
lazım.
Memo in. İn Memo.
Arka gel.
Memo sislememiz lazım burayı.
Bir tane smoke kaldı son.
Arka deniyor abi ya.
Arka bayılacak şimdi.
Ufuk arkaya. Tamam kanka oraya baksana.
Burayı sislemeniz lazım böyle ölümüne.
Sis yok abi, sis yok. Sağ
Sol ve sağ.
Sağda sağda sağda.
tepede var Ersin abi, sağ tepe. Ha gelmiş gelmiş. Abi dibimizde arkanızda üstünüzde.
Tamam. Arka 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 sıkıyor.
Abi gel gel.
Alttaki sisteyim ben.
Bilemiyorum. Görüş yok. Bombayı bayıldı biri. Yunus koşsana.
Tamam süper.
Helal çok iyisin. Tamam.
Al onu. Memo gel bana.
Helal helal.
Memo gel bana.
Başlıyorum.
Geldi Ufuk sağ
Baygın var.
Bir saniye.
üstte. Kit basacağım kanka, önüme geçsene.
4 ve 4'üz.
Sağdan açılacağız Memo.
Önüme geç.
Memo biz sağdan açılalım.
Yeleğim yok bu arada.
Ben basacağım.
Açılamıyoruz. Açılamıyoruz.
Tamam abi. Yeleğim yok abi ona göre.
Ya altta kaldık gene ya. Sağda. Helal.
Son bir. Helal budur.
Helal.
Helal.
Helal be.
Ay. Abi.
Ya nasıl arada kaldık Ersin abi.
Adam bir şey diyeyim mi? İmkansızı başardık desem yeridir. Low ground'lısın abi. High ground'ı alıyorsun. <laughs> Yok gerçekten hani adamlar üstte tamam biz aşağıdayız. Zorla yukarıya almaya çalışıyoruz. Arkadan bir ekip tarıyor. Helal olsun beyler, elinize sağlık.
Gerek yok oldu abi arkadakiler yüzünden ya. Sağ ol abi senin de.
Arkaya ben sıktım. Gelirken abi ya iyi yaptım yani. Hep dardılar da.
Ama o sisler çok iyi oldu biliyor musun? O sisler çok iyi oldu. Bütün sislerimizi orada harcamamız gerekiyordu yani.
Evet. Çok iyi.